Selamlar, ben Semih. Bugün oyuna yeni gelen mücadele oynayacağız. on galibiyet gerektirdiği için de bunun videosunu çekmem gerektiğini düşündüm. E, tabii facecam'li videolara kaymayı düşünüyorum bu aralar. Ama e, bugün olmaz çünkü sezon sonuydu. Gece sabahladım yani. Bayağı geç yattım. Evet, üç maç yapacağız bugün ve yeni bir emoji veriyor. Sonrasında çok güzel flamalar gelmiş bu sezon. İsterseniz bir tane açalım, hatta bir tane daha açarız. Ya güzel bir şey çıkmadı. Çok klasik bir şey çıktı. Hatta bir tane daha açalım. Ho, mezarlık verdi. Evet, başka açamıyoruz. Mezarlık kesinlikle şu anda denemeye çalışacağım. Ama arkadaşlar daha havalı bir mezarlık fotosu bence olabilirdi. Ya evet, beni temsil ediyor mezarlık falan da. Yine de bence çok hoş durmuyor kendi fikrimce. Evet, isterseniz başlayalım mücadelede. Bir mağlubiyeti nasıl aldım biliyor musunuz? Mücadele başta bir başladım. Dedim neymiş bu mücadele? Bir baktım yarasa benim üç taşımı aldı. Meğersem arkadaşlar böyle büyü atmak zorundaymışız. Hayatımda bu kadar sinir bozucu bir mücadele görmemiştim yani. Eskiden iskelet vardı böyle görünmez iskelet. Şimdi yarasa getirmişler, daha da kötü. Bir de arkadaşlar desteden bahsetmeyi unuttum. Bu desteği kullanmanızı öneriyorum çünkü kar topu, çarpma falan bir sürü şey var yarasaya karşı. Bu yarasayı anlamışsınızdır zaten, hiçbir şey öldüremiyor. Sadece büyü atmak zorundasınız veya şans eseri bir mermi denk gelmesi lazım. O şans eseri mermiyi de zaten büyülü okçu atıyor destemizde. Şimdi yarasaya bakın nasıl vuruyor solda. Şöyle iksirini bitirdi, tersten saldıralım. Çok sinir bozucu bir şey değil mi böyle? Bir tane yarasa kalıyor böyle, kulene vuruyor sürekli. Ben baya bir <laughs> sinir oldum oynarken. Ama bu desteği alırsanız arkadaşlar sinir olmazsınız çünkü bir sürü büyü var destede. Evet, yarasa gördüğümü basıyorum büyüyü. Büyülü okçu kurabilecek miyiz? Hadi be. Ne çok birinci oynayan varmış. Arkadaşlar bu mücadelede elektrodev ve mezarlık da çok çalışıyor. Bizim Valkürlü mezarlık var ya, o deste. Ama ben bunu tercih ettim. Şöyle buz golemi kaçırdık ben. Evet, kaçırdık. Birazcık vurdular. Ya sürekli büyü atmak zorundayım.
Aha, kartopunu kaçırdık. Gerçi ilk maçın günah olmaz. Bu sefer elektrosu olduğunu biliyorum, o yüzden güçlü madenci koyacağım. Arkadaşlar ben böyle çarpma attıkça, sürekli kartopu da attıkça adam vuramaz yarasayla. Baksanıza yaşatmıyorum. Evet, isterseniz ikinci maçımıza geçelim. Böyle hızlı hızlı bitecektir maçlar zaten. Bu video umarım on dakikayı geçer. Hani rakibin yarasaları bir şey yapamaz çünkü bizim destemiz kuvvetli arkadaşlar. Yani kötü bir deste alsaydık e, bu mücadeleyi bitiremeyebilirdik. Ama siz bu desteği alın, direkt bitirin yani. Benim yarasalarım çalışsın, rakibinki asla çalışamaz. Rakip sanırım büyü tuzağı yapıyor. Duvar yıkıcı gördük mesela, tomruk tuzağıdır. <laughs> Solda yarasa vuruyor, mükemmel. Bir de yarasalar birbirini görmüyor ya, o kadar sinir bozucu bir şey ki. Hadi büyülü okçunun mermisi bir yarasaya denk gelmedi. Hadi <laughs> dibinde yarasa var, nasıl vuramıyorsun? E, elektrodevi nasıl savunacağız? <laughs> Bu desteğin antisi elektrodev arkadaşlar. Ama maksimum kaç kez elektrodevle karşılaşabileceğiz? O da tartışılır. Şöyle yarasayı vurmak istiyorum, o yüzden bir tanesi vursun. Kule gitti, baksanıza adamın aslında tek yaptığı köprüden elektrodev basmaktı. Neyse, sağ tarafa çok vurmuşuz. Hatta alıyoruz kule, yarası tek başına alıyor. Meğersem adam cadı atmış, ben görmemişim. Arkadaşlar cidden sezon sonu uyumadığım için kafa bende kalmadı. üç taşa gidelim buradan. Sanırım aldı güç taşı da adam da benim üç taşımı alıyor. <laughs> Tamam. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi elektrodev de olsa biz savunabiliyoruz. Zaten büyülerin güçlü olduğunu söylememe gerek yok. Acaba bu mücadeleyi full büyüyle bitirebilir miyiz? <laughs> Aklıma yeni bir içerik geldi. Ama muhtemelen imkansızdır. Mezarlık flamamızla da başladık son maçımıza. E, değiştireceğim bu arada mezarlık flamasını. Bu adam da birinci oynuyor.
Şöyle döndürüyorum çarpmayı. O çarpmayı atmak zorunda kalıyorum ya küçücük bir yarasaya. O bana bir rahatsızlık veriyor. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Hani küreselde oynadığım için alışkınım böyle saçma sapan yerlere iksir harcamamaya. Ama bir yarasaya atınca çarpmayı garip hissediyor insan. Bak solda bir tane vuruyor gene. Şöyle büyülü okçu mermisi denk getirmemiz lazım. Oh tamam. Adamın çok garip hamleleri var. Mesela o topu niye attı acaba? Solda bir tane yarasa var. Deminden beri oraya vuruyor. Hiç mi cevabın yok? İyi gidiyoruz, iyi. En başta o mağlubiyeti almasaydım mağlubiyetsiz kazanacaktık. E, bu arada yakın zamanda sezon sonu maçlarımı paylaşacağım. Muhammed Light'a karşı, Mortal'e karşı çok güzel maçlar oldu. Evet, kasırga da var. Biz birinciyle nasıl vurduk bu kadar? Pardon, yarasa vurmuştu. Şöyle bir kartopu. Evet, büyülü okçuya sahip çıkalım. Arkadaşlar bence biz bu desteği oynadığımız sürece kimse bu mücadele bizi yenemez. Buradan artık üç taça gidelim bence. Bu adamın var yarasalar mahvetti. Bak hala yarasalar vuruyor. Evet, geçen sezonda dünya sıralamasını göstereceğim size birazdan. Etkinlik de bu şekildeydi. Güzel bir etkinlik, tatlı ama bir yandan da sinir bozucu bir etkinlikti. E, Cadılar Bayramı var sanırım. Ben tam bilmiyorum tarihlerini. O yüzden böyle bir şey yapmışlar. Oyun yükleme ekranı nasıl derseniz bakın. Bence e, havalı gözüküyor ama gözüm alıştıktan sonra çirkin gelmeye başlayabilir. E, emoji aldık. Bence güzel bir emoji.
Buradan da dünya sıralamasını göstereyim size geçen sezonda. E, Doom isimli oyuncu birinci bitirdi. Ben burada doksan yedi bitirdim. Daha yüksekte bırakabilirdim ama bırakmadım. E, eminim diğer sezonda daha iyisini yapabilirim. Zaten mezarla bir nerf gelmedi. Bir tane daha şöyle sandığımızı açalım. Çok güzel flamalar var çünkü. Güzel geldi, güzel. Ateşli havalı bir şey geldi. Onu da koyalım ve videonun sonuna gelelim. Evet, normalde bu videoyu facecam'li yapma niyetim vardı ama dediğim gibi gece uyumadığım için hiç yapamıyorum. Şu an kusura bakmayın. E, artık bir sonraki video ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.